Aleyna. Şşş. Kalk.
Ne oluyor ya?
Kalk konuşacağız.
Saat kaç?
Kaçsa kaç, ne yapacaksın saati?
Ne oluyor ya sana gece gece? Neredeydin sen bu saate kadar?
Orada burada.
Bir şey mi oldu Necmi?
Evet, bir şey oldu. Böyle bir şey oldu. Kim bu? Kim bu adam?
Kim çekmiş bunu?
Mevzu bu mu Aleyna? Bir arkadaşın dediğin bu muydu?
Ya bir sakin olsana sen.
Aleyna, bana cevap ver.
Tamam canım bağırma, duyuyorum ben seni.
Kim bu adam?
Bir otur konuşalım, öyle zannettiğin gibi bir şey değil.
Nasıl bir şey peki?
Ya söyleyemem şimdi ama yemin ederim öyle bir şey değil Necmi.
Nasıl bir şey, nasıl bir şey? He? Bana yalan söyleyip bir adamla buluşuyorsun ve zannettiğim gibi değil. Öyle mi? Ne zannedeyim ben şimdi?
Ya Necmi, ölüm çıksın öyle bir şey değil ya. Anlattığımda anlayacaksın.
Ney peki, ney? He? Ben bu adamın kim olduğunu biliyorum. Sen biliyor musun diye soruyorum.
Biliyor musun?
Ne işin var lan senin polisle?